Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar yoğun istek üzerine bugün bir video yapacağız. Senden ayrılan giden kişinin şu an huzuru yerinde mi, mutlu mu, nasıl? Ondan haber vereceğiz sana. Sayfamıza özel olarak her zamanki gibi karakter analizi yapıyoruz. Eğer ki uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Galiba durumu iyi değil, baksana. Eğer ki karakter analizi sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse arkadaşım o zaman zorla üzerine çekmiyorsun. Çünkü kolektif ve genel açılımlar bunlar. Herkese uyumlu olmayabilir. Şimdi kısa olarak bakalım. Aklındaki senin bu Muhittin kimdir? Nasıl birisidir? Bakalım kimdir bu? Söyleyeceğim. Şimdi bak nasıl birisidir bu insan? Diyor ki ilahi adalet diyor bazen bana acıyor. Karşıma diyor çok güzel diyor şanslar çıkarıyor. Yani bazen bana öyle şanslar veriyor ki bakıyorum ki yani ilerlesem, doğru düzgün bunu kullanabilirsem ailede olabilirim, yuvada olabilirim, düzenli bir hayatımda olabilir, stabilliğim olabilir, hayatımda düzgün bir partnerim olabilir. Ama ne yapıyorum? O iğrenç, o içimin o hain, çirkef tarafları var ya, onu bir şekilde diyor içimde boğamıyorum. Bu insanda biraz fesatlık var, anladın mı? Zaman zaman onun iğrenç o çirkef tarafları tutabilir arkadaşım. Ve her şeyi tamamen kendi, aslında şunu anlamıyor. Kendi hayatın içine ediyorsun. Başkasının değil. Kafam karışıyor diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ve o anda aslında en büyük zararı kendime veriyorum. Kendime diyor veriyorum ama bunun farkında olmuyorum. Sonraki yani pişmanlık da ne fayda verecek ki? Sonradan pişman oluyor. Oturuyor işte mal gibi kendi kendine dövünüyor. Ben neden bunu yaptım? Neden ettim? O anda diyor bana verilen sevgi it kursağı yağ kaldırmaz. Boşuna söylememiş yani bu laf. O anda diyor bana verilen sevgi diyor istemiyorum. Uzaklaşıyorum diyor çok hızlı bir şekilde. Düşünüyorum ki en iyisi yaptım. En doğrusunu yaptım. Yani ben mükemmel bir insanım ve her zaman da böyle şanslar benim karşıma çıkabilir. Ve bu yola diyor kendim kendimi inandırarak diyor ilerliyorum. Sonra bir bakıyorum ki bir anda diyor her şey diyor askıda kaldı. Her şey diyor bir anda yani yok oldu. Ve karşıma diyor öyle birisi çıkıyor ki şöyle söyleyeyim. Bir anda benim o kafamda kurduğum Bütün o sahneleri alt üst ediyor. Yani Allah belasını veriyor. Öyle sana söyleyeyim. Öyle bir partner karşısına çıkarabilir ki Yaradan bunun. Tamam biz sana bunu verdik ama anlamadın. Değerini anlamadın. Şimdi tamam o zaman hak ettiğini verelim. Sana bundan önce hak etmediğini verdik. Lütfettik. Ama sen bunu anlamadın, değerlendiremedin. Şimdi hak ettiğini veriyoruz. Aslında sen bunu hak ediyorsun. Hani bazıları sevilmeyi, bazıları sürünmeyi yani hak ediyor ya, bu sürünmeyi hak eden insanlardan. İşte burada da veriyorlar. Şimdi herhalde süründüğü için çok fazla yani burada depresif bir hali var arkadaşım. Bunun adalet duygusu nasıldır biliyor musun? Adaleti sadece kendisi için geçerlidir. Yani evet ben böyle uygun görüyorsam demek ki haklıyım burada ve bu çok da adaletli bir düşüncedir. Böyle düşünebilir bu insan. Evet, herkes kendi Muhittin'i tanıdıysa, evet bu benim Muhittin'im diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Şimdi bakalım şu an nasıl? Senin bu Muişko. Şu an nasıl bakalım? Yani nasıl olacak? Yorgun. Yorgun. Eli kolu bağlı. Nedir bunun elini kolunu bağlayan bir bakalım. Oo. Bak sen. Söyleyeceğim, bekle. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşım. Bak. Çoğunlukta yani daha çok çoğunluk için bu geçerlidir. Burada ne söylüyor? Diyor ki burada muhtemelen üçlü ilişkiler söz konusu. Üçlü ilişkilerde diyor ki bunu kendi imparator içerisinde, beyler kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Kendi imparatoriçesine karşı ya da imparatoruna karşı yolunu başka bir insan kapatmış. Burada bak ilk başta da yani şunu hemen gösterdi. Yani çok ihtimal vermek istemedim ama araya giren ve farklı enerjiler kullanan birisi var. Kısa bir bilgi isteyeyim. Kimdir bu? Oy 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 oy. Kendi şanslarının peşinde koşan bir kadından bahsediyor. Paraya tapıyor yani. Bunun imanı hangisidir? Yani hangi mezheptendir ya da hangi dine itaat ediyor diye soracak olursam ben derim ki para dinine. Para için yani bırak kendisini donunu satmayı, anasını babasını bile satar bu. Büyüyle müyüyle uğraşıyor. Büyüyle falan uğraşıyor. Peki buraya ne diye müdahale etmiş? Kim oluyor bu üçüncü kişi olarak? Hayatında çok erkek var bunun.
Ama kendisi gibi hain erkekler geliyorlar hayatına da. Geliyorlar bunu depresyona sokuyorlar. Knockout <laughs> edip yani gidiyorlar. Başka <laughs> yorup yorup gidiyorlar. Kendini kullanılmış hissediyor biraz. Başka bir şey yok burada. Aile yuva falan kurmak istiyor ama işte maalesef oraya gelemiyor. Adamlar kullanıp kullanıp gidiyor yani. Başka da bir şey vermiyorlar buna. Ha. Halbuki hayatında çok güçlü, imparator böyle seviyesinde olan, ne bileyim belki işte ciddi anlamda zengin olan, devlet işlerinde falan çalışan bir adam istiyor. Ama işte ilahi adalet de diyor ki tabii ki hemen sana göndereceğim öylesini. Ama nah göndermiyor yani. Sen diyor yalnızlığa mahkumsun diyor. Yalnızlığı hak ediyorsun. Bu kadar yani büyülesen, oynarsan, hayır, mücadeleler hepsi boş olan bir tane geri zekalı bir kadından burada bahsediyor arkadaşlar. Artık sen herhalde daha iyi tanırsın kimdi bu. Büyüyle şimdi kurnaz kurnaz hareketler yapıyor. Biri bunu ondan ayırıyor, onu bundan ayırıyor. Bilmem işte ne halt karıştırıyor. Kendisi mutlu olmak istiyor ama anlamıyor. Hayatın öyle bir sistemi, öyle bir adalet sistemi var ki sen bunu kabul etsen de etmesen de, inansan da inanmasan da değişen bir şey olmayacak. Sistemi değiştiremezsin, anladın mı? Başkasının mutsuzluğu üzerine mutluluk kuramazsın arkadaşım. Bu aklında bulunsun, bulunsun yani. O yüzden de bugün yani olmaz, yarın olur, yarın olmaz, öbür gün olur ama illaki bu olacak. O yüzden de böyle şeyler gerek yok. Birisini mutlu gördün mü? Daha güzel, sevin ya, de ki umarım daha mutlu olursun. Bak böyle de, onun için ne dilersen emin ol yani aynısını yaşayacaksın. Ve git kendi mutluluğunu kendin ara. Onun mutluluğuna göz dikme asla. Emin ol yani onun olan sana verilmeyecek, yar edilmeyecek. Yiyemeyeceksin. Ya da çok kısa süreliğine yiyecek bunu insanoğlu. Bir yerlerde çok fena kusturacaklar onu. Gerek yok yani arkadaşım, az ye her gün ye yani. <laughs> Birdenbire o kadar yani kendine yüklenmenin anlamı yoktur. Peki tamam. Şimdi biz Muyişko'yu sorduk değil mi? Nasıldır? Muyişko oradan hemen, Muyişko değil de daha çok, doğrusu kartlar bize hemen bilgi verdi ki burada böyle bir konu var. Okey. Şimdi Muhittin'i soruyoruz. Nasıl? Mitli misin Muyişko? Bakalım. Yorgunum diyor. Niye? Evet, bu üçlü ilişki diyor beni çok yordu. Çok diyor emek harcadım ben buraya. Niçin? Kendi diyor huzurlu yani düzenimden, ailemden, yuvamdan ya da ilişkimden mal gibi diyor kırmızı donumda aldım diyor, valizime koydum. Bir tek onu diyor aldım yanıma. Defoldum gittim. <laughs> Defoldum gittim, düşündüm ki benim hayatım değişecek. Her şey benim kontrolüm altında. Ama İstediği gibi değişmemiş galiba, bakalım. Evet, doğru. İstediğim gibi değişmedi diyor. Tam aksine diyor. Mutlu olmaya gidiyordum diyor. Yani daha çok mutlu olacakmış. Ama halbuki diyor meğerse diyor mutluluğu diyor gerçek mutluluğu arkamda bırakıp gitmişim. Geçmişimde bırakıp gitmişim. Şu anda hasretim o mutluluğa. Ne mutluluğu yani? Zırnık bile vermemişler buna burada. Ne mutluluğu? Mutluluk falan yok. Yok, kesinlikle. Kesinlikle. Ne aile yok burada, ne mutluluk yok, ne sevgi yok, ne aşk meşk yok. Hiçbir zıkkım yok. Kendi yaptığım diyor seçimdir. Kendim diyor tercih ettim bu seçimi, yani gitmek istedim. Geri zekalı. Tufaya getirmişler. Buna büyü yapmışlar. Tedirginim diyor şu anda. Tedirginim, çok tedirginim. Kendi diyor şehvetimin diyor kurbanı oldum. Hı hı. Burada gizli ilişki yaşamış ya da ne bileyim gizli halt karıştırmışsa ondan bahsediyor arkadaşım. Ay ay ay. Mutlu değil. Mutlu değil. İşte diyorum ya, birisine mutsuzluk yaşatıp da sen mutlu olamazsın. Yok böyle bir sistem. Peki. Hadi bakalım. Başka bir takımla soralım. Muşko. Şu anda ne söylemek istiyor sana? Hadi bakalım birkaç tane itirafta bulunsun. Yanlış seçim yaptım diyor Zerengül. Çok yanlış seçim yaptım. Yaptığım seçim şu anda bana şunu öğretti. Boşu boşuna kendimi yordum. Mal gibi diyor çektim gittim. Düşündüm ki orada, düşündüm ki belki bu ilahi bir aşktır. Belki ne bileyim işte bu benim şansımdır. Evet, kader şu anda benim çok mutlu olmamı istiyor. Daha mutlu olacağım, daha güzel bir hayatım, konforlu hayatım olacak, zengin olacağım. O da zıkkımın diyor kökü oldum. Şu anda hiçbir şey <laughs> yok. Yani mutluluk bunun yanından bile geçmiyor. Sana ne söylemek istiyor peki? Sana diyor o kurnazlıkları, o yalanları, dolanları yapmasaydım, o ihanetleri etmeseydim, senin yanında gerçekten çok değerli olabilirdim. Yani beni olduğum gibi kabul eden, bana ve kırmızı donuma değer veren sadece sendin. Ama ben diyor ne yaptım? Bunu bilerek yaptım. Senin gözünün içine bakarak yaptım. Aslında senin kafanı karıştırmaya çalıştım.
Yani oraya kendimi hiç sorumlu hissetmedim. Tam aksine kendimi orada mutsuz gördüm. Senin bana sunduğun sevgiyi istemedim. Sana karşı diyor gittikçe daha çok uzaklaştım ve en sonunda iletişimimiz ve ilişkimizi askıya aldım. Bu belirsizliği bilerek diyor yapıyordum biliyor musun diyor. İkili oynuyordum. Senin diyor bana olan diyor sevgini ben kullanıyordum resmen. Sende diyor korku diyor yani yaratmaya çalışıyordum. Niye ki? Salak. Niye? Yani şerefsiz çünkü o yüzden. Hı hı. Hayatında başkası da varmış, anladın mı? Yani bunun bir yedek parçası kenarda olduğu için düşünüyormuş ki Zerengül'le olmazsa Bağdagül'le mutlu olacağım. Ama ben diyor şunu anlamıyordum. Ben böyle şerefsizce diyor mücadeleler ettikçe ben diyor ilahi diyor adaleti unuttum. Ama diyor merak etme biliyor musun? İlahi adaleti şu anda senin intikamını benden çok fena aldı. Yapacak bir şey yok Mışko. Şimdi oraya hıyar ekip de sen domates toplayamazsın. Hiçbir şeyim yok diyor şu anda Zerengül. Yırtık pırtık diyor kırmızı donumdan başka diyor şu anda hiçbir şeyim yok. Her şeyimi diyor kaybettim. Yok şu anda o evlendi çok mutlu yaşıyor falan filan diyen arkadaşlar o zaman demek ki kardeşim bu açılım senin değil. Diyoruz ya bu genel açılımdır. Herkese uyumlu olmayabilir. Burada hangi muhittirlerden bahsediyor? Geri zekalı gibi, veremli beşir gibi ortada kalmış, hiç kimseye lazım olmayan muyuşkolardan bahsediyor. Peki son olarak kartlar sana ne söyleyecek? Senin için kartlardan bir mesaj istiyorum. Ne söylüyor? Git hayatını yaşa be. Boş ver bu geri zekalıyı, ne yapacaksın? Baksana. Baksana sana ne dedi ya? Vay vay vay. Bir dakika ya merak ettim. Kız anam. Git dua et de bir geri zekalı gitmiş senin hayatından. Niye biliyor musun? Bak sen bununla kalsaydın sen burada çok mutsuz olacaktın. Sen bununla çok büyülere maruz kalacaktın. Belki de bazılarınız kalmış. Ama şimdi sana ne diyor? Bundan sonra bak. Bu defolup senin hayatından gitmekle senin hayatına öyle şanslar açılacak ki. Öyle şanslar açılacak ki. İmparatoriçe ve Tılsım 9'dan Tılsım Kupa 9'usuna yükseliyorsun. Tılsım aslına yükseliyorsun. Değnek aslına yükseliyorsun. Anam ben bunu sana nasıl anlatayım?
Acayip şansların açılıyor. Acayip sana şans kapıları açılıyor. Bu her şey olabilir. Yeni ev alabilirsin, yeni araba alabilirsin, istediğin işi kurabilirsin, istediğin yani bilmiyorum sevgiyi elde edebilirsin, istediğin evliliği yapabilirsin. Ama emin ol bu elde edeceğin her neyse mükemmel bir şey olacak. Ya sen burada çok mutlu olacaksın. Bak bu sözümü Phoenix söylemişti dersin. Bak söylemiştim dersin. Emin ol bu boş bir mesaj değildi sana. Güzel bir süreç seni bekliyor. Güzel bir süreç. Özellikle de maddi anlamda çok bolluk dönemine giriyorsun. Bak. Anam senin hayatına hem sevgi geliyor hem para geliyor. Sen benim bu söylediklerimi hatırlarsın, tamam mı? Şu anda inanma, tamam? Çünkü bilmiyorsun. Nereden gelecek, nasıl gelecek, çok kendini yorgun hissedebilirsin. Ama bu sözümü binde bin hatırlayacaksın. Diyeceksin ki benim karşıma öyle bir video çıkmıştı. Ben bunu izledim. Orada bana şunu dedi ve gerçekten de oldu. Muhteşem bir sevgi geliyor senin hayatına. Askıda kalmış bir sevgi. Belki birçoğunuzun burada kapalılığı falan varmış. Açmışsın. Artık yani yollar açılmış. Kesinlikle sevgi geliyor. Bak sana öylesine sevgi gelmiyor. Çünkü bunu ilahi güç gönderiyor sana. Ve bunun yanı sıra para da geliyor sana. Daha ne istiyorsun? 1000 tane değil milyon tane Muhittin kurban olsun yani. <laughs> Böyle güzel şanslara. Boş ver aman. Boş ver ya, ne üzülüyorsun ya. Bak kırmızı donluyu göndermiş. Şimdi mavi donlu gönderiyor sana ilahi adalet. Bunun için mi üzülüyorsun? Sen onu boş ver de anam güzel paralar geliyor. Sen ona sevin. Tamam mı? Bak paranın açmadığı, açamadığı çok az kapı var. Bu da aklında bulunsun. Evet arkadaşım. Bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Umarım sana yardımcı olabildim. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle. O zamana kadar kendini çok çok seviyorsun. Kendin için sadece kendin değerli oluyorsun. Ve ben de seni Allah'a emanet ediyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz yine.